Bulgaristan'dan herkese selamlar. Şu anda sınıra, Kaptan Andreevo Park'a, yani Bulgaristan Türkiye kapısına 100 kilometre kaldı. Bu videoda size Kaptan Andreevo'yu çekeceğim. Merak edenler var, görmek isteyenler var çünkü herkes anlatıyor. Çok gösteren olmuyor. Bir de geçen gün, dün veya 2 gün önce YouTube'a yazı yazdım. İşte videolarda YouTube'a yazı yazdım. Merak ettiğiniz sorular var mı diye. Orada yazın, YouTube'da videolarda size cevap vereceğim diye yazdım. Ama onda şöyle bir sıkıntı oldu. Tabii YouTube'un daha acemisiyiz. Oraya arkadaşlar mesaj atmışlar. İşte bu ses de fazla hızlı gidiyorsun diyor, yavaşla diyor Mercedes, onun sesi. Arkadaşlar mesaj atmışlar oraya. İşte merak ettiklerini sormuşlar. Ben videolarda cevaplayayım diye. Ama ben o mesajlar bana YouTube Studio diye bir program var YouTube'un. Oraya gelen mesajları görüyoruz. İşte orada her şeyi takip ediyorsun. Ondan sonra o mesajlar oraya düştü. Yorum kısmına. Ben de normal benim videoların altına gelen yorumlara genelde cevap veriyorum. Siz de görüyorsunuz zaten. O videoların altına gelen yorumlardan zannettim. Öyle düştü çünkü mesaj önüme. Ben de o soruların hepsine orada cevap verdim. Şimdi zaten o izleyen arkadaşlar ben bunu söyleyince anlayacak. Şu an Kaptan Andreevo'ya yaklaştık. Kaptan Andreevo normalde bir kasaba var parka gelmeden. Oranın ismi Kaptan Andreevo diye geçiyor. Parkın adını da bu kasabanın ismini koymuşlar. Camda gene sinek var. Yola çıktığımda sabah Balkan Park'tan çıktım işte Belgrad'dan. Belgrad'dan çıkarken camları sildim ama özellikle Bulgaristan'a geldiğimde iyice arttı sinek. Gördüğünüz gibi bu sağdaki köy, kasaba Kaptan Andreevo diye geçiyor. Park da ismini, kapı da Bulgar kapısının da ismini buradan alıyor, Kaptan Andreevo'dan. Türkiye çok sıcak ya. Yani Türkiye'ye yaklaştıkça derece artıyor. Şu an mesela 31 derece. Sabah Belgrad 17-18 falandı. Önde bayağı araba var. Burada Kaptan Andreevo'ya yaklaştıkça hız sınırı düşüyor tabii. 60 burada. Radar oluyor genelde. 60'a düşeceğiz şimdi. Düşürelim 60'a.
Genelde şu sağ tarafta boş yer olan yerde şu sağ tarafta radar duruyor. Aşağıya da koyuyorlar radarı. 60 hız sınırını. İşte bu Kaptan Androva'ya gelince insana böyle bir huzur geliyor. Neden? Çünkü artık son kapı. Polisleri geçmişsin, bir dünya yol gelmişsin, ülkene döneceksin. Kaptan Androva'ya park ettiğimizde bunu bütün tırcılar yaşıyordur büyük ihtimal. Hepimize böyle bir rahatlama geliyor. Buraya sağ tarafa bir araç dörtlü yakıp park etmiş ama neden park etmiş anlamadım. Araçta arıza var galiba. Sağ tarafta görüyorsunuz. Park alanı full dolu. Bir tane daha var park alanı. O da yedek olarak geçiyor aşağıda. Ama ana park yeri burası. Evraklarımızı, yani daha doğrusu makineyi buradan alacağız. Makine ne? Makine alıyoruz içeri girerken. O makine öttüğünde çıkış kapısına doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim size. Bayağı dolu. Büyük ihtimal bizi bir sonraki parka götürecekler. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Arkada da araba geliyor. Bayağı yoğun. Ama dediğim gibi artık son giriş olduğu için onun rahatlaması var. Kapılar zaten yoğun. Bu kapının da yoğun olmasını bekliyordum açıkçası. Kapıkule'de, İpsala'da, Hamzabeyli'deki durumu anlattım size. Kilometrelerce sıra var Hamzabeyli'de. Bugün biraz düşmüş ama tabii yani düşmüş dediğim 30 kilometreye düşmüş. 44 kilometreydi. 44 kilometreden 30 kilometreye düşmüş. Şurada da çıkış yapıyorlar. Makine öttüğünde çıkışa geliyorsun. Şimdi makineyi alacağız. Makine öttüğünde çıkışa geliyorsun. 25 euro ödeyip devam ediyorsun. Bu parkın ücreti 25 euro.
Şimdi herkes sırayla makineleri alıyor. Biz de makinemizi alalım, devam edelim. Ciao. Makinemizi aldık. Tam sola gidin diyor. Biz de sola gidiyoruz. Görevliler var, böyle yönlendiriyorlar. Dediğim gibi bu parktan gönderecekler bizi diğer parka. Bu park çünkü gırtlak. Full dolu. Siz de diğer parkı da görmüş olacaksınız. Baktığında bayağı büyük park ama her yer dolu. Şöyle bakalım. Burası dolu. Bizi buraya park ettirecek. Aynen. Park edelim bakalım abi. Şu sağ tarafa park edeceğiz. Şöyle alalım aracımızı. Geri geri yanaşayım. Şu arkada yer var. Parkımızı yapalım. Şimdi park ettik. İyi büyük parkta yer bulduk. Şimdi takomuzu yatara alalım. Bitiş ülkesi BG kaydedildi. Arabamızı stop edelim. Sonra ihtiyaçlarımızı karşılamaya gidelim. Şu sol taraf kumarhane, gazino. Hemen karşıda zaten marketi görüyorsunuz. Büyük süpermarket var. Burada işte Bulgar ürünleri, alkol falan satılıyor. Şu sağ taraftaki yerde restoran. Hemen şurada da çıkış var.
Alışverişimizi yaptık, ihtiyacımızı karşıladık. Sonra arabaya geldik. Evet, ne görüyoruz şu an? Oturmuş bir lastik görüyoruz. Lastik bir geldim, sol lastik oturmuş. Şöyle bir gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Şöyle bir yarık oluşmuş. Buradan ince ince hava kaçırıyor. Demek geldim, park ettik. Yavaş yavaş inmiş. 1-2 saattir işte duş falan aldım böyle. 2 saatte oturmuş şu. Biraz sonra lastikçi gelecek büyük ihtimal. Şirketi aradım. Şirketten şimdi bu lastik değişecek. Tamir olmuyor bu. Şirketteki arkadaşlar lastik araştırıyor. Zaten yarına kadar buradayız. Yarına kadar burada olduğumuz için şu an acelemiz yok öyle acil. Lastik ne zaman bulunursa değiştirmeye gelecekler. Allah'tan burada indi. Yolda falan patlasaydı daha kötü olurdu. Buna da şükür ediyoruz. Arabada basık araç gibi oldu. Araba sağa yatıyor şu an. Neyse. Bunda da bir hayır vardır. Dediğim gibi yolda olmaması daha iyi. En azından güzel bir yerde oturdu. Lastikçiyi bekliyorum şimdi. Bugün veya bugün bulurlarsa bugün getirecekler. Şu an akşam saat 7-8. En kötü sabah yapacaklar. Evet, lastikçi geldi. Takım taklavat her şey burada. Kompresör var arabada. Jeneratör var. İçeride sistem var.
Jeneratör bile var bak.
Adam her şey koymuş.
Jantı da tabii sökecek takacak şimdi.
Yeni lastik takacak. Lastik getirmiş mi o?
Ama görünürde yok.
Ama lastik tamir olmadığı için lastik bekliyoruz. Haskovo'dan lastik gelecek. Ve bir saat işte sürecek dediler. Birazdan gelecek. Çıkma lastik getirecekler. Çıkma lastik takacağız. Bu mefta. Lastik geldi. Yeni lastiğimiz geldi.
Ama diyorsa
Şimdi janta takacaklar lastiği. Bulgarya müzikleri be.
Evet arkadaşlar, günaydın. Dün Kaptan Androva'ya Kaptan Androva'yı çekeceğiz diye girdik. Ondan sonra malum izlediniz, lastiğimiz patladı falan filan. Bugün günlerden salı, şu an sabah 8-9 civarı. Videoyu burada kapatacağız. Bugün günlerden salı, Kaptan Androva'dayız. Lastiğimizi yaptık. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi Türkiye'ye doğru gireceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.